Selamünaleyküm sevgili dostlar. Burası Diyarbakır'da bulunan Bediüzzaman Camisi. Camimizin hocası da çok değerli ee, bir hocamız Recai Karakoç hocamız. Çok değerli bir alim hocamız. Allah kendisinden razı olsun. Burası da caminin avlu kısmı. Yapım yılı iki bin yediymiş. Çok eski bir cami değil yani. Evet sevgili dostlar. Ee, Bediüzzaman Camisi'nde inşallah Recai hocamızla Diyarbakır'ın tarihi hakkında kısa bir e, söyleşi yapacağız. Bismillah. Evet, caminin içi geniş havadar. Motifleri falan efsane ötesi. Of maşallah. İlk defa böyle bir kubbe görüyorum. Renkli renkli. Açık pembe, yeşil, açık mavi, siyah. Tam istediğim gibi renkli, motifli. Çok güzel. Oo maşallah. Normalde bu kadar renk camilerde kullanılmazdı ama bu da ayrı yakışmış gerçekten. Hey maşallah. Ne olan Mevlana mı oldun? Sen nerede öğrendin Mevlana olmayı? Mevlevi olmayı? Ama Mevlevilerin başı dönmez ki.
Tabii onlar dönen tahtının üzerinde.
Hmm, senin tahtan eksik.
Bak şöyle.
Vay, aferin.
Başlayabiliriz hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Diyarbakır malum e, dünyanın kadim şehirlerinden biridir. Ee, Anadolu'da Müslümanların ilk fethettiği şehirdir. Hazreti Ömer zamanında radıyallahu teala anhu e, İslam ordusu buraya gelmiş, sahabiler bizzat ashab-ı kiram tarafından fethedilmiş. Hatta e, surların kapısını gizli bir geçitten geçerek açan takriben yirmi yedi sahabi şehit e, surların hemen dibinde medfundurlar Hazreti Süleyman Camisi'nde. Oraya Hazreti Süleyman Camisi denilmesinin sebebi Hazreti Halid radıyallahu anh, malum büyük İslam kahramanı, İslam cengaveri, İslam tarihinin en büyük komutanlarından Seyfullah lakabıyla müşerref olmuş, bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından Seyfullah lakabı verilmiş olan Hazreti Halid'in oğlu gencecik yaşta, yani daha yirmili yaşlarda takriben e, o otuz civarında sahabiyle gizli geçitten girip Diyarbakır'ın kapılarını açıyorlar İslam ordusuna ve orada şehit düşüyorlar. Hazreti Süleyman radıyallahu anh, Hazreti Halid'in oğlu orada medfun olduğu için oraya Hazreti Süleyman Camisi deniliyor. Ee, Diyarbakır bir medeniyet şehridir. Çok köklü, çok eski bir şehir. Diyarbakır Ulu Cami malum beşinci Harem-i Şerif olarak kabul ediliyor. Tabi bu şey olarak, yani mesela dini açıdan, şer'i açıdan sadece üç tane Harem-i Şerif var. Kabe, e, Ravda-i Mutahhara, Medine-i Münevvere, Mescid-i Nebevi, e, bir de Kuds-ı Şerif. E, bu münasebetle Allahu Teala Kudüs'ün bir an evvel o zalimlerin, kafirlerin, Yahudilerin elinden kurtuluşunu görmeyi hepimize nasip etsin inşallah ve olacak da inşallah.
Amin. Amin.
Ee, Cenab-ı Hak o zalimleri kahru perişan etsin, Filistinli mazlumlara da yardım etsin, Müslümanlara yardım etsin.
Amin. Amin. Amin.
Ee, işte ondan sonra tarihi kıymet açısından, yani şer'i olarak değil, tarihi değer açısından sıralama olarak Kuds-ı Şerif'ten sonra dördüncü Harem-i Şerif, Şam'daki Emeviye Camisi kabul ediliyor. Ondan sonra beşinci sırada Diyarbakır'daki Ulu Cami kabul ediliyor. Diyarbakır'daki Ulu Cami o kadar kıymetlidir. Bir de Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde, ben de Eğil ilçesindenim, e, peygamberler medfundurlar. Yani takriben yedi veya dokuz civarında. Malum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifi hariç, diğer peygamberlerin kabirleri yüzde yüz kesin değil. Ama zann-ı galip olarak. Zann-ı galip olarak e, mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın, nice peygamberlerin kabirleri e, zanni de olsa bellidir. Zanni de olsa. İşte Eğil'de de Elyesa Aleyhisselam, Zülküf Aleyhisselam, Nebi Harun Aleyhisselam, böyle takriben yedi veya dokuz civarında peygamber medfundur. Diyarbakır'da çok sahabiler yerleşmiş. Yani takriben beş yüz sahabi Diyarbakır'a yerleşip burada yaşamışlar. Onların zürriyeti öyle devam etmiş. Yani tabiri caizse Diyarbakır peygamberler ve sahabiler diyarıdır. Çok mübarek bir şehirdir, çok bereketli bir şehirdir. Ee, Evliyaullah'ın hakkında keşiflerine, sahih manevi keşiflerine dayanarak Evliyaullah'ın çok müjdeler verdiği e, bir şehirdir. E, tarih boyunca ilmin, irfanın, medeniyetin, bilimin merkezi olmuş. E, İnşallah e, Diyarbakır tekrar eski e, azametine, eski kıymetine, eski değerine e, tekrar dönecek inşallah.
İnşallah hocam. Hocam bir sorum olacak.
Buyur.
Estağfurullah hocam. Ee, Sur'da Efendimizin e, cennette müjdelenen on sahabeden biri olan Ebu Vakkas var diyorlar. Ben gördüm ama internette tam tersi yazılıyor. Bu konuda ne diyeceksiniz hocam?
E, tam duyamadım, internette ne diyor?
Şey, internette e, o sahabi o değil. O Medine'de deniyor.
Evet. Evet, doğrudur.
Buradaki başka sahabi, doğru mudur?
Başka sahabi, evet.
Anladım hocam.
Çünkü buraya çok sahabiler yerleşmiş. Yani beş yüz civarında. Tabi fethe gelince binlerce sahabi gelmiş.
Evet hocam.
Fetih anında binlerce sahabi burada savaşmış. yirmi yedi tanesi de şehit düşmüş surların hemen dibinde. beş yüz sahabi de buraya temelli yerleşmiş. Öyle rivayet ediliyor.
Allah razı olsun hocam.
Allah sizden de razı olsun.
Duanızı bekleriz inşallah hocam.
İnşallah salihlerin, Allah dostlarının duası olsun.
Allah razı olsun.
Allah ziyaretlerinizi kabul etsin.
Amin hocam.